Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle M T A oynuyoruz. <coughs> Evet, serverimiz K. Evet, şu evet. Ay. Ve e, artık videolar e, mikrofon bu M B dolunca oyuna başlıyoruz. Beyler biraz adam öldürelim hadi. Oğlum çok heyecanlıyım ya. Evet. Böyle bir şey çıktı. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, oyundayız beyler. Evet, zombiler. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi biraz silah alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oğlum benim adamım minigun. Evet, başlıyoruz. Kankalarımız ölmüş ya. Yazık. Vallahi yazık. Allah. Sen kime karışıyorsun oğlum? Oha ölmedi. Oha ölmüyor. Oh.
Oğlum. Şu an Allahu Ekber. Uf. Gerçek San Andreas'ta olsa ölmüştü. <laughs> Evet, öldü. Evet, evet. Küfür etti bizim C J. C J adamımız küfür etti. Dur bir ışınlanalım ya. Warplanalım beyler. Oğlum ben şu adamla kanka olmayacağım. Allahu Ekber, nereye getirdin lan? Uuu, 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 beyler, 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 olay var, olay. Mevzu var. Uf. Kaç, kaç, kaç oğlum, kaç, kaç, kaç. Mevzu var burada. Mevzu, mevzu, mevzu. Adam headshot çek lan. Adam headshot çek. Adam headshot çek lan. Adam headshot çek diyorum. Salak adam. Oğlum adam ne beni vuruyor ya. Uf. Çok pis bir olay beyler. Allah arkandan geliyor kanki. Arkandan arkandan kulakları vur. Bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri geldim arkadaşlar. Özür dilerim. Bir, bir şey oldu. Annem onu sordu bana. Aa, ölmüşüm. Of. Anam silahlarım ne gitmiş. Of. Burada mevzu var. Mevzu var. Oğlum. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ee, beni izlerseniz ve e, M T A indirmeyi biliyorsunuz. Bu server girip birlikte YouTube videoları çekebiliriz. Onu da söyleyeyim. Oğlum, zombi ölüyor zaten ya. Boşuna uğraşma. F B I ya, F B I. Uuu, çok dikkatli ol. Mevzu var yoksa burada. Adam. Aslan bu bununla ölmez. Hepsine Allahu Ekber. Hepsine biraz headshot. Ama burada mevzu var. Kaç. Kusura bakmayın, hastayım bu arada. Kar yağdı o yüzdendir kesin. Shotgun oğlum, shotgun. Haberiniz yok, shotgun.
Oha oha. Allah. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Abi kaç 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 kaç. Kaç mevzu var. Şarjör. Uf, hepsine birer headshot. Bu oyunu çok seviyorum he. Mevzu gel. Gel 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 gel. Saçlara bakayım alın. Benim taramalı mı be? Yo tekli. Ama taramalı da atıyor. Abi garip. Mevzu gel buraya. Evet. Bir kankam bulursam onun yanına uçacağım. Hmm. Yani hadi gelin ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm, bu bölümlük bu kadar. Gelecek bölümde kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve abone olmayı unutmayalım.